Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle tırtıl kurabiye yapacağız. Çok güzel bir kurabiye çeşididir. Büyük küçük herkesin böyle severek tükettiği bir kurabiyedir. Hemen yapımına başlıyoruz. Öncelikle çırpma kasemize 125 gram oda ısısında yumuşamış tereyağını aldık. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak bir kıvamda olması gerekiyor. Hemen burada bir çay bardağı pudra şekerini ekliyorum. Malzemeleri zaten açıklamalar kısmına yazacağım. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ. İlk aşamada bunları böyle tel çırpıcıyla çırpıyorum. Krema kıvamına gelene kadar şöyle gördüğünüz gibi yağımız yumuşak olduğu için çok kolay bir şekilde çırptık. Kıvam bu şekilde. Şimdi hemen geri kalan malzemelerini ekliyorum. Burada yarım çay bardağı nişasta. Ben mısır nişastası kullandım. Hemen burada bir adet yumurta. Şöyle bir paket vanilya. Bunları da güzel bir şekilde çırpalım. Ardından un ve kabartma tozunu ilave edeceğim. Hemen şimdi ununu ilave edeceğim. Şimdi burada 3,5 su bardağı un var. 3,5 su bardağı un var. Şimdi kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Sert bir hamur olmayacak çünkü. Şöyle yarısını ekliyorum. İhtiyaç duyduğum halde yine kullanacağım. Şurada da bir tatlı kaşığı kabartma tozu. Onu da ilave ettim. Şimdi güzel kurabiye hamurumuzu güzel bir şekilde yoğuracağım. Sürede hemen kurabiye hamuru böyle güzel bir şekilde toparlandı. Şöyle yumuşak, kolay şekil verilebilecek bir kıvamda. Kıvamının bu şekilde olması lazım. O yüzden unu kontrollü ekleyin. Yaklaşık bende 3 su bardağı un yeterli geldi. Fakat siz undan una farklılık gösterdiği için yaparken ununuzu kontrollü ekleyin. Yani yumuşak, şekil vermesi kolay bir hamur olmalı. Şimdi hamurumu güzel bir şekilde toparladım. Artık şekil verme aşamasına geçebiliriz. Şekil vermek için şöyle bir tırtıl şeklinde böyle büyük duylar var. Duy şeklinde kalıplar var. Kurabiye şekillendiricisi. Her yerde satılıyor. Kolaylıkla bulabileceğiniz bir kalıp. Hemen şimdi bunun içerisine şöyle hamurumdan alıyorum. Pişirme kağıdı serdim. Fırın tepsisine kurabiyelerimi şekillendireceğim. Şöyle istediğiniz boyda hazırlayabilirsiniz. Şu boy benim için yeterli olacaktır.
Kalıbın bayağı haznesi de derin olduğu için bayağı hamur alıyor. Hemen şöyle hafif aralıklı. Çok da bereketli bir tarif. Bundan bayağı çıkıyor. Dilerseniz pişirdikten sonra böyle sade olarak da tüketebilirsiniz ama ben bunları biraz süsleyeceğim. Birinci tepsimiz hazır. Şimdi fırınımı da ısıttım. 180 derecede ısınmış fırına göndereceğim kurabiyelerimi. Fakat gözünüz fırında olsun. Çünkü bu kurabiyeyi öyle çok pişirmeyeceğiz. Böyle üzeri hafif pembeleşene kadar pişirmemiz yeterli olacaktır. Şimdi hemen tırtıl kurabiyelerimizi fırına pişmeye gönderiyoruz. Kurabiyelerimiz güzel bir şekilde pişti. Şöyle size de göstermek istiyorum. Üzerleri hafif pembeleşene kadar kontrollü bir şekilde pişirdim. Şimdi bu şekilde de bırakabilirsiniz. Bu şekilde de tüketebilirsiniz. Fakat ben işi biraz bu süs kısmını seviyorum. O yüzden bunları süsleyeceğim. Şimdi hemen burada fındık parçacıkları var. Hindistan cevizi var. Çikolata ve vişne marmelatı var. Hemen şöyle bir tarafını vişne marmelatına batırıyorum. Diğer bir tanesiyle birlikte böyle yapıştırıyorum çikolataya. Ardından şöyle fındık parçacıklarını buluyorum. Dediğim gibi bu işlem tamamen isteğe bağlı, bu süsleme kısmı. Ben böyle uğraşmayı sevdiğim için bu şekilde yapıyorum. Böyle. Hemen bir tane daha göstermek istiyorum. Bu arada dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. İşte ortasına çikolata da sıkabilirsiniz. Fıstık varsa fıstıkla birlikte de süsleyebilirsiniz. Hemen şöyle.
Böyle bu şekilde hepsini tamamlayacağım. Kurabiyelerimizi böyle gelin gibi süsledik. Şöyle bir kısmını Hindistan cevizine buladım. Bir kısmını fındık parçacığına buladım. Gerçekten çok lezzetli bir kurabiye tarifidir. Gözü kapalı bir şekilde deneyebilirsiniz. Zaten sayfamda lezzetine emin olmadığım hiçbir tarifi paylaşmıyorum. Ki bu zamanda zaten malzemeler çok pahalı. Malzemelerinizin asla ziyan olmasını istemem. Güvenle bu tarifi birebir reçeteye uyarak yapabilirsiniz. Malzemeleri zaten açıklamalar kısmına yazacağım. Bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Hemen şimdi kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup kısacık da olsa videomun altına bir yorum düşerseniz beni desteklemiş olursunuz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki güzel videoda buluşabilmek dileğiyle. Hoşçakalın.